Merhaba sevgili arkadaşlar. HackerRank'taki Python sorularını çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Sets bölümündeki 10. soru olan Set Mutation sorusunu birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar, bu soruyu iki farklı yolla çözeceğiz. Bunlardan bir tanesi en temel bilgilerle çözülebilecek şekilde, en anlaşılır, en sade şekilde bu sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Daha sonra ise biraz daha bu yolda yol kat etmiş kişiler için evaluation metoduyla yazdığımız onca kod satırını çok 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 kısa hale getirip çok güzel bir çözüm gerçekleştireceğiz. Haydi o zaman başlayalım sorunun çözümüne. Bize neler verilmiş, ne anlatıyor bir soruyu bir anlayalım. Diyor ki bundan öncesinde diyor birleşim, kesişim, fark ve simetrik fark işlemlerini gördük diyor. Ancak diyor bunlar kümede herhangi bir değişikliğe sebep olmuyordu diyor. Şimdi ise diyor update, intersection update, difference update ve symmetric difference update operationları, işlemleri var. Ne yapıyormuş bu update? Update bizim bildiğimiz birleşim işlemi. Burada bir H kümesi, burada bir R kümesi verilmiş. H update R dediğinizde bakın H birleşim R'yi buluyor ve bu bulduğunu H kümesine atıyor. Yani artık bizim H kümemiz H birleşim R kümemize eşit olmuş oluyor. Intersection update de aynı şekilde H kesişim R'yi buluyor ve bulduğu bu kümeyi H kümesi olarak adlandırıyor. Evet, şimdi difference update ile symmetric difference update'teki mantık da aynı. Haydi bakalım görevimiz neymiş onu bir inceleyelim. Diyor ki bize bir A kümesi verilmiş, daha sonra n tane başka küme verilmiş. Bu n tane küme ile A kümesi üzerinde çeşitli işlemler yapacakmışız. Bizim görevimiz ise bu işlemleri yaptıktan sonra A kümesinde kalan elemanların toplamını bulmak olacakmış. Input'umuza bakalım. Input'umuz neymiş? İlk satır A kümesinin eleman sayısı olacakmış. İlk satırım ne? Şu. Burada A kümesinin eleman sayısını vermiş. İkinci satırda ise A kümesinin elemanlarını vermiş. Üçüncü satırda ise n sayısını vermiş. Neymiş bu n sayısı? Başka kaç tane küme olduğunu vermiş burada. A kümesi haricinde kaç tane daha küme olduğunu vermiş. Bundan sonraki 2 çarpı n satır ise ikişerli ikişerli Ayrı ayrı girdiler olacak. Neymiş bu ikişerli ikişerli girdilerdeki şey? İlk satırda şuradaki gibi bize bir komut veriyor. Daha sonra ise ikinci satırda olan kümenin eleman sayısını veriyor. İkinci satırda da gördüğünüz gibi o kümenin elemanlarını veriyor. Bu şekilde n kez ikişerli ikişerli girdi yapıyor. Son olarak da A kümesinde kalan elemanların toplamını bulacağız. Evet, haydi bakalım başlayalım. Hemen A, ilk satır neydi? A kümesinin eleman sayısı. O zaman ben bunu len of A adında bir değişkene atayabilirim. Ne olacakmış? Bu input'la ben bunu aldım. Input'la aldıktan sonra benim bu sayıyla herhangi bir işim var mı? Ben bunu sayısal olarak bir yerde kullanacak mıyım? Görünüşe göre kullanmayacağım. O yüzden bunu integer'e çevirmeme gerek yok. Bunu aldım, burada dursun. Şimdi ise A kümesinin elemanlarını alacağım. Neyle alıyorum? Her zamanki gibi input'la aldım. Arada boşluklar olduğu için, gördüğünüz gibi şurada boşluklar olduğu için ben bunu split'le parçalıyorum. Split'le parçaladım. Daha sonra ne yapacağız? Bakın ne demişti? A kümesinde kalan elemanların toplamını istiyordu. Toplayabilmem için bunlar string olarak kalırsa toplamam. O zaman ben bunları integer'a çevireyim. Nasıl integer'a çevireceğim? Map fonksiyonuyla integer'a çeviriyorum. Önce map'i yazdım. Map'i yazdıktan sonra ilk girmem gereken ifade fonksiyon. Hangi fonksiyon? Integer'a dönüştürme. Integer fonksiyonu. Bu fonksiyonu yazdım. Buradaki input split'i ne yapacak? Integer'a çevirecek. Çevirdik. Güzel. Ama A'nın bir küme olması lazım. O zaman ben bunu aynı zamanda şu şekilde kümeye de dönüştürmüş oldum. Pekala. Şu ana kadar neler bulduk bir bakalım mı isterseniz? Print A diyelim. Gerçekten biz şu ana kadar bir sıkıntı var mı? Herhangi bir hatamız var mı? Varsa en baştan hemen çözmeye çalışalım. Test against custom input diyorum. Şuradaki girdileri yazıyorum ve kodumu çalıştırıyorum. Bakalım çıktığımıza. Evet, gördüğünüz gibi A kümesini şuradaki girdiğimiz değerleri bir kümeye dönüştürmüş. Kümeye dönüştürmekte kalmamış. Her bir elemanda gördüğünüz gibi integer yapmış. Tamam. Haydi bakalım devam edelim. Şimdi üçüncü satırda neydi? Üçüncü satırda kaç tane farklı küme olacağını bize veriyordu. Buna ne demişti? N sayısı demişti. O zaman bunu da n ile alayım. Input diyorum. Input dedikten sonra bunu integer'a çevirmem gerekli. Çünkü Bu sayı bana lazım. Kaç kere şurada girdi alacağımı söylüyor. O yüzden ben bunu integer fonksiyonuyla integer'a çevirdim. Şimdi ne yapacağız? N tane ikişerli ikişerli girdi alacağım. O zaman ne yapıyorum? Hemen for döngümle for i in range n dediğim zaman n kere bu olayı gerçekleştireceğim. Şimdi ne alıyorum? Şimdi şuradaki komutla buradaki sayıyı alacağım. E tamam, madem komut alıyorsam ben buna mesela komut desem olur mu? Evet, güzel olur. Hemen input'la ben bunu aldım. Bir tane girdi olduğu için, arada boşluk olduğu için yine split'le ben bunu parçalıyorum. Parçaladım komutumu ve buradaki sayıyı aldım. Devam ediyorum. Split'le de parçaladığım için bu şu anda komut dediğimiz şey, hatta birazdan göstereyim. Komutumuz şuradaki gibi iki elemanlı bir küme oldu. Şimdi ne alacağım? Şimdi bu kümenin elemanlarını alacağım. Bunu da ne yapalım mesela? Elemanlar diyeyim mesela. Elemanlar diyeyim. Elemanları da yine input'la aldım. Input'la aldıktan sonra yine split'le parçaladım. Şimdi ben şuradaki kümenin elemanlarını integer'a çevirdim ya. O zaman bunu da integer'a çevirmem lazım. Hemen ne yapalım? Şuradaki gibi map fonksiyonuyla, hatta şuradakinin aynısını alsam çok da daha rahat olur. Hemen şunu şöyle kopyalayayım. Evet. Yukarıdaki gibi elemanları da aldım. Şimdi benim elimde neler var? Bir bakalım mı? Bakalım. Şu print'i ben yukarı alsam, print'i yukarı alsam, şu komutumuz neymiş? Bu komuta baksam, daha sonra şu elemanlar neymiş? Bir baksam hele. Bakalım neler varmış? Şu ana kadar neleri bulduk? Intersection update ve on diye şu ilk listeyi aldı. Daha sonra ise bu kümenin elemanlarını burada almış oldu. Dört kere de bunu gerçekleştirdi. N sayısı kadar. Devam edelim. Artık işlemleri yapmaya devam edelim. Eğer diyelim, eğer bu komut listesinin, bakın komutum şu intersection update birinci eleman, on ikinci eleman. Bana şu komut lazım. O zaman eğer bu komutumun birinci elemanı, yani ilk indeksteki eleman, yani sıfırıncı indeksteki elemanı eşit ise, neye eşit ise, neye eşitse intersection update'e eşitse, hemen şöyle hop kopyaladım. Şuraya Yapıştırıyorum. Intersection update'e eşit ise ne yapacağız? Aman, şurada boşluklarımız olmasın. Sonra yanarız. Tamam. Evet. Intersection update'e eşit ise ne yapacağız intersection update'e eşitse? A kümemiz ile nokta diyorum, nokta diyorum. Intersection update işlemini uygula, uygula neye? Şuradaki kümeye, elemanlar kümesine. O zaman ben bunu elemanlar kümesine uyguladım. Tamam. Bunu bu şekilde yapabiliriz. Bir şey daha göstereyim kolaylık olması açısından. Bakın, komut bir liste ya. Ben direkt şuraya da şu şekilde sıfır yazsaydım şuraya sıfır yazmama gerek kalmazdı. Buradaki komutum şuradaki ilk ifade olurdu. Ben şimdilik böyle başladık. Böyle devam edelim. Şu kalsın. Ama böyle bu şekilde yaparak şu komut sıfırı 4 kere, 4 kere, 3 kere pardon yazmaktan da kurtulabilirdik. Evet, devam edelim. Elif. Ne yapacağız? Komut sıfır. Komut sıfır. Hemen şuraya yazalım. Kopyalayalım. Şimdi ne var? Ne var? Update ise. Update ise hemen şunu siliyorum. Eğer ilk bu kümenin ilk elemanı, sıfırıncı indeksteki elemanı eğer update ise ne yapacağız? A kümesi update elemanlar diyeceğiz. Sonra ne var? Hemen elif diyelim yine. Elif'i dedik. Sırada ne var? Symmetric difference update varmış mesela. Hemen onu da yazalım. Ben şunu şu şekilde kopyalayayım. Hop, kopyalayayım. Şuraya yapıştırayım. Evet. Şimdi neydi? Symmetric difference update ise hatta tık şurayı şöyle alayım. Hop. Symmetric difference update ise. Burada ne yapacağız? Hemen şunu da yazalım. Symmetric A nokta symmetric difference update işlemini yap. Evet, sırada ne var? Zaten başka da bir şey kalmadı. O yüzden else kullanabilirim. Else'i de kullandım. Nedir o? Difference update. O zaman ne yapacağız? A kümesi nokta difference update diyeceğiz. Difference update dedikten sonra parantezimi de açtım. Buraya elements, elemanları yazdım. Tamam.
Artık yaptık. Bitti. En son olarak printle çıktımı alayım. Neyin çıktısını alacağım? A kümesinin. Yalnız A kümesinin değil. A kümesinin elemanlarının toplamını alacağım. O zaman sum diyorum. A kümesinin elemanlarının toplamını alacağım. Haydi bakalım bir kontrol edelim. Bir sıkıntı var mı? Bir hatamız var mı? Error print sum A. Şurada bir parantezimiz sanırım eksik. Parantezimizi de tamamladık. Hemen çıktımızı alıyorum. Run code'a basıyorum. Wrong answer dedi. Şuradaki print'i silmezsek elbette ki wrong answer diyecek. Haydi bakalım. Evet, çözümümüz gerçekleşti. Submit code diyelim. Submit code diyelim. Diğer testlerden de başarılı bir şekilde geçti. Evet. Bu çözüm yeni başlayanlar için en temel komutlarla gayet basit anlaşılır bir çözüm. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi gelelim ikinci çözümümüze. İkinci çözümümüz harika bir metotla çözeceğiz. Evaluation metoduyla çözeceğiz. Hemen ilk şeydeki gibi, ilk çözümümüzdeki gibi len of a olarak ben bunu aldım. Neydi? Input'la ilk satırdaki yani A kümesinin eleman sayısını aldım. Tamam. Şimdi ne yapıyorum? A kümesinin elemanlarını alayım. Hemen neydi? Hızlıca set dedik. Set dedikten sonra map fonksiyonuyla ne yapıyorduk? Integer'a çeviriyorduk. Integer'a çevirdiğimiz şey neydi? Input. Input dedikten sonra split. Evet, A kümesinin elemanlarını aldık. Hemen n sayısını da alalım. N sayısı neydi? Integer'a çeviriyorduk. Neyi? Input'umuzu integer'a çeviriyorduk. Şimdi hemen for döngümle başlıyorum. For i in range dedim. Range dedikten sonra n sayımı yazdım. Şimdi iki noktamı da koyuyorum. Hemen komutu alıyorum. Komutu aldım. Neydi bizim komutumuz? Input'la aldık. Daha sonra split dedik. Hop nokta split dedik, aldık. Şimdi burada ne elde ettik? Komut adında bir liste elde ettik. Şu komutumuz ve şuradaki sayımız var.
Kümemizi de alalım. Kümemizi de alalım. Buna ne demiştik? Hatırlıyorum. Elemanlar mı demiştik? Mesela elemanlar dedik. Elemanlar adında bir kümemiz var. Şuradaki gibi hemen bunu alıyorum. Hop. Aldım. Tamam. Şimdi arkadaşlar gelelim en önemli yere. En önemli yerde şu şekilde gerçekleştirelim. Şimdi bakın. Ben print string bir şekilde şöyle mesela print 5 desem bakın ne olacak? Colab ilk çalıştığı için böyle yapıyor. Biraz bekletiyor. 5. Ki ben bu ifadeyi şu şekilde string olarak yazsam ne olacak? Print 5'tir bu. Bu herhangi bir iş yapmaz. Ama ben bunun başına evaluation dersem, evaluation'la eğer ben şunu şuradaki string'i yazar isem bakın ne olacak? Bu string'in içindeki komutu gerçekleştirecek. Evaluation bu yüzden harika bir metottur. O zaman ben şunu şurada yapmak istiyorum. Bakın ne yapacağım. Şimdi benim A kümem ile ne yapmam lazım? Bir komutu gerçekleştirmem lazım. Neydi? Hangi komut? Difference update olabilir, intersection update olabilir, update olabilir. Bunlardan birini gerçekleştiriyorum. Yani şuradaki komutu gerçekleştireceğim. Daha sonra parantez açıp ne yapacağım? Diğer elemanları yazacağım. Şimdi ben bunun string halinde yazıp gerçekleşmesini istiyorum. Ama böyle şuradaki komutu komut yazarsam olmaz. Ne yapmak lazım? Bunu f-string metoduyla veya herhangi bir string, 3 tane string metodundan herhangi bir tanesini uygulayarak yapabiliriz. Ben f-string metodunu çok sevdiğim için, diğerlerine göre tercih ettiğim için f-string metoduyla bunu gerçekleştireceğim. Diyeceğim ki A kümesi daha sonra nokta. Nokta dedikten sonra süslü parantezimi açtım. Süslü parantezimi açtıktan sonra buraya neyin gerçek, hangi komutu istediğimi yazıyorum. Buradaki komut listesinin ilk elemanını, sıfırıncı indeksteki elemanını yazdım.
Daha sonra parantezimi açıyorum. Parantezimi açtıktan sonra yine süslü parantezimi açıyorum ve neyle bu işlemi yapmasını istiyorsam onu yazıyorum. O zaman elemanlar dedim. Doğru yazdım herhalde. Elemanlar dedim. String halinde ben bunu yazdım. Peki bunu gerçekleştirecek olan fonksiyonum da eval fonksiyonuydu. Evaluation'da bunu gerçekleştiriyorum. Pekala. Gerçekleştirdik. Acaba oldu mu? Hemen yine print diyorum. Print diyorum. Sum deyip A'ya baktığım zaman gerçekleşip gerçekleşmediğini göreceğiz. Haydi bakalım. Bir hatamız var. Nedir o hatamız? Evaluation'a type set. 0. Şurada bir parantez unutmuşuz. Şuradaki parantezi kapadığımız zaman sanırım olacak. Şuradaki parantez buraya kaymış. Evet, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi çalıştı. Submit dediğimizde bakalım ne olacak? Submit dediğimizde diğer testlerden de geçmiş oldu. Gördüğünüz gibi evaluation metodu gerçekten harika bir metot. Birçok yerde kullanılabilir. Tavsiye ederim. Bu videonun faydalı olduğunu inanıyorum. İnşallah faydalı olmuştur size. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz için de teşekkürler. Görüşmek üzere.